Arslan, vaziyet bu, mahvolduk. Arabanın motoruna su girdi. Arabanın motoru istop etti. Mahsur kaldık, dedi. Ani su baskınında yolda kaldıklarını belirten Yunus Emre Bozdemir de, vites, motor arızası verdi. Ne ileri ne geri. Şimdi çekici çağırdım. Arabayı alacağız, bir şekilde sudan çıkarıp kuru bir yere bırakacağız. Biz de bırakıp gidemiyoruz. Mal canın yongası. Arnavutköy'e gideceğim. Aşağıdaki dereyi de kapattılar. Dereyi kapatınca olacak olan bu. Yağmur vardı ama bir anda yükseldi, diye konuştu.
İstanbul ve Kırklareli'ndeki sel sonrası acı manzara, can kaybı 5'e yükseldi, 3 kişi aranıyor. Meteorolojinin Trakya için yaptığı uyarının ardından dün İstanbul ve Kırklareli'nde sağanak yağış etkili oldu. Yağışlar nedeniyle birçok ev ve iş yerini su bastı. Kırklareli'nin İğneada beldesinde can kaybı 3'e yükseldi, 3 kişinin ise arama kurtarma çalışmaları sürüyor. İstanbul'da metrekareye 125 kilogram yağış düşerken 2 kişi hayatını kaybetti. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı sel felaketiyle ilgili 3 savcının görevlendirildiğini açıkladı. Öte yandan havanın aydınlanmasıyla acı manzara ortaya çıktı, felaketten etkilenen bir vatandaş, su 2 ila 3 metre geldi. Her şey mahvoldu. Eşyalar bitti, her şey bitti. Korktuk, bütün mahalle böyle, dedi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün günler öncesinden uyardığı sağanak, İstanbul ve Kırklareli'nde etkili oldu.